Balta çekiyor bana ya. Ne demek ya? Balta çekiyor bana ya.
Dakikalarca dil döktü, haklılığını savundu. O anlattıkça şaşkınlıkta katlandı.
Adamı ben zararım yok ki. Adamın zararı var mı? Adam benim canıma nasıl kastediyor ya? Benim ona zararım var mı?
Polisin başında beklediği genç bir hırsızlık zanlısı. Dakikalar önce Antalya'daki bu apartmanda hırsızlık yaparken suçüstü yakalandı. Onu bodrum kattan bir şeyler alırken fark eden yönetici oldu. Sesleri duyan kasap da elinde satırla yanlarında belirdi.
Bana balta çekiyor mu sonra? Bu adam bana balta çekiyor, benim canıma kastedemez.
Kasap zanlının kaçmasına izin vermedi. Çok geçmeden de polisler geldi.
Ne çağırıyor? Yok, bana varsa adam nasıl böyle? O bana bak, benim canıma kastedemez.
Ama zanlı emniyete gitmemekte kararlıydı. Çünkü ona göre kendi yaptığının çok da önemi yoktu.
Neden balta çekiyor bana ya? Baltayla gönderiyor ya.
Asıl suçlu kasap Tahir Çördük'tü.
Benim canıma kastediyor, ben onun üç kuruş bana kastediyor. O benim canıma kastediyor ya. Yok abi, geleni yapacağız. Geleni yapacağız, burada gelecek.
Cem Kaçak, Çördük'ün de kendisi gibi ifade vermesini istedi. Polis gereği zaten yapılacak dese de o dakikalarca aynı şeyleri tekrarlayıp durdu.
Ben üç kuruş bana kastetti, o benim canıma kastetti. Oraya gelecek. Gelecek, öyle kolay değil.
Polislere bile pes dedirten zanlı sonunda emniyetin yolunu tuttu.